Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videodan.
Mert, ne yapıyorsun Mert?
<laughs> Mert Efe'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz benim Efe.
Naime Meyra Bolat.
Emre Ekici, Mert Talha Ekici, Yusuf Emir Gül Ekici. Miraç sen kendini de tanıt.
Ne?
Emir ismini söyle. Yani.
İsmim de Miraç Bulat.
Arkadaşlar şimdi grup kurduk.
Kuracağız daha.
Kuracağız. Yani grup başkanları açıldı.
Koşu yarışı yapacağız.
Koşu yarışı.
Şimdi adaletli olması açısından grupları ben kuruyorum. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi A takımından Efe takımı diyelim. Efe takımı bu tarafa geç. Efe senin başkanını sen yapıyorum. Şuraya geç. Heh, Meyra ve Efe takımı olacak. Şimdi Emre Efe'ye, Yusuf Meyra'ya, Miraç Meyra'ya, Mert Efe'ye. Efe takımı bu şekilde, Meyra takımı bu şekilde. İtiraz olan var mı?
Yok. Yok.
Grubunu niye?
Oğlum onlar güçlü oldu zaten.
Hayır, neresi güçlü?
Yusuf ben senden vallahi şüpheleniyorum.
Niye ben? Yusuf bizi geçer zaten.
Sen ben.
Hatıra kalması açısından yaşlarınızı da söyleyin sırayla.
9.
Meyra, Miraç,
9. 6. 6.
10. 10 yaşıma girdim arkadaşlar.
10 değil.
8. 10.
9.
10. Ne 8?
Emre bir.
Emre 2 8.
Hadi.
Mert,
8.
Ne 8'i?
Ay
Ben 8 miyim? 6.
Evet.
Arkadaşlar şimdi gruplarımız. Şimdi başlıyoruz. Sokakta yapacağız. Sokakta yapacağız. Ama sokakta yap. Ya doğru.
Tamam, sokakta yapalım.
Sokakta yapacağız.
Hadi sokağa yürü.
Şöyle ben çiçekleri de göstereyim.
Küçükler mi başlıyor?
Hayır. Ben şimdi şu an şimdi şu direğe geçen kazanacak, tamam mı ilk? Şimdi ilk başkanları alayım.
Ama şey yapın.
Aa, başkanlar en son olsun. Şimdi ilk küçüklerden başlayalım.
İlk küçükler geçme. Bak.
Sınırı ayarlayın. Ayaklarını tam düzeltin.
Eşit hizada.
Biraz geç. Evet, tamam.
Yusuf'la Emre arkaya geçin siz.
Ne yapıyorsun?
Aynı hizada olun ikiniz siz Emre ile.
Geç.
Heh, yok Meyra sen takımının başına geç Meyra.
Nereye?
Sen de kardeşinin başına. Efe de kardeşinin başına. Şimdi birlikte sayın 3'e kadar. 3 dedi mi? Hayır, siz koşmayacaksınız. Efe ile Miraç koşacak. Siz başında duracaksınız.
Hayır, öyle değil. Mert'le. Mert'le.
Heh, aynen. Efe, Meyra bir tık geriye gelin siz. Hı, görüksün onlar.
Ben de Miraç şey kazanacak.
Şimdi sayın bakalım. 3'ten geriye.
3, 2, 1.
2, 1. Miraç hadi bak hadi.
Mert.
Miraç hadi.
Arkadaşlar.
Mert dön Mert. Mert dön.
Dön nereye gidiyor ya?
Dön Mert.
Elini tutan vur eline, eline vur. Haydi haydi haydi. Aa.
Allah bana en zoru geldi ama ya.
Ben ne yapayım?
Hadi Efe. Hadi abi. Hadi abi.
Efe. Efe.
Bunu ilk geçen kazanır.
Mert geç. Mert geç. Dön dön Emre. Dön Emre. Allah'ım sana. Hadi. Hadi. Hadi.
Emre.
<laughs>
Emre kazandı.
Emre.
Hayır.
Emre yendim.
Yo yenemedim.
Bir şey.
Yendim.
Hayır çocuklar çok karıştı şimdi. Hayır.
Yürü.
Tamam.
Tamam tamam, hayır hayır hayır.
Tamam.
Şu anda göstermelik yapmış olduk, tamam mı? Şu anda asıl yapacağız.
Kalbim atıyor. Bana da.
Nasıl yani?
Çocuklar Efe ile Meyra en son koşacak, tamam mı?
Hadi.
Şimdi sırayla dizil bakalım.
Ben de şuradaki direk olsun.
En öne, en öne Miraç'la Mert.
Güzel.
Geç en öne.
Şuradaki
En öne Mert'le Miraç.
yolun oradaki var ya.
Oha.
Miraç, Mert geç şuraya.
Yola çıkıyoruz ama Yusuf.
Beğenmiyorsan
Biz ne yapalım?
Aynı hizada olun ikiniz.
Hangi
Arkasına Emre ile Yusuf.
Güzel arkadaşlar.
Yusuf. Yusuf.
Yusuf.
Yusuf bir yarış yapıyoruz.
Geç.
<laughs>
Siz de buradasınız. Şimdi nasıl olacak kuralları anlatıyorum. Tamam mı? İyi dinleyin beni. Şimdi Mert'le Miraç o direk, şu direk var ya çocuklar, bak orada tahta direk var.
Şurada mı?
Emre Gil'in fraklısının hizasında.
İnşallah ama orası olmaz.
Abla direkt
Yusuf git bak oraya göster. Oraya bir şey koy oğlum, oradan dönsünler.
Abla bence grup başkanları yani biz Meryem'le ikimiz orada duralım.
En son. En son geleceksiniz. Oraya Yusuf o direğin olduğu hizaya bir şey koy yere. Ağaç, ot bir şey koy yere.
Ben
Buldum.
hep buldum abla.
<laughs> Yaşlı bir teyze var burada, o bağırıyor, onu gülüyoruz.
Ben buldum. Ya arkadaşlar.
Ha, Efe sen de şu bak şurada şey var. Poşet yerde poşet atmışlar. Bak yiyecek poşeti atmışlar. Evet. Tamam koy oraya. Ama hızlı olun, az hızlı.
Tamam.
Koş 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 hızlı.
Biz arkadaş niye üstüne bir şey koyuyor abla.
Orada görükmüyor ki çocuğum. Efe sen şu otu al, kırmızı bak pembe ot var ya orada. Onu kopar. Çiçek.
Abla yakında başlayacağız mı yoksa gece kadar tutacağız?
Heh, O direğin hizasına koy.
Oğlum hadi.
Hızlı hızlı.
Beni koparttı.
<laughs> Oraya koy onu.
Biz sana kökünü al demedik Allah.
Koy oraya, ortasıya koy. Ortaya koy oğlum, ortaya.
Geç.
Şu ortaya koysana, gözükmüyor. Yolun ortasına koy.
Abla
Yolun ortasına, yolun ortasına.
Büşra abla orası olmaz. Meğerse biz gidemiyoruz oraya.
Tamam. Oraya gidip hızlı gel şimdi. Hızlı uç, uç.
Bak.
Siz de şunun hizasında olacaksınız. Tamam mı çocuklar? Şimdi anlatıyorum, iyi dinleyin. Herkes beni dinlesin. Siz ikiniz 3 dediğimizde, 3'ten geriye saydığımızda koşup o çiçeğin yerde çiçek var ya orada. Oraya koşup oradan geri dönüp arkasındaki arkadaşınıza Mert Emre'nin eline vuracak. Miraç da Yusuf'un eline vuracak. Vurduğu an koşacaksınız, geri geleceksiniz. Yusuf Meyra'ya, Emre de Efe'ye eline dokunacak. Efe ile Meyra hızlı koşup o çiçeğin oraya, çiçeğin oradan döndükten sonra bunu ilk geçen kazanır.
Ben şimdi şey Kazanır. Ama abla.
Siz gittikten sonra hemen bu tarafa en arkaya geçeceksiniz. Tamam mı çocuklar?
Ama abla.
Gidip gelen en arkaya geçecek.
Ama eller çakana kadar dursun ben.
Evet, elleri çakana kadar duracak.
Orada öyle döndüğü zaman hemen benim elime tak.
Şimdi
Sonra arkaya el arkaya.
herkes hazır olsun.
Hazırız. Hazırız. Büşra abla şey olursa bu bana yetişemezse ilk bu ona yaparsa.
Eline vurduğu an yetişemezse olmaz. Yani eline dokunduğu an koşabiliyorsun. Onun haricinde koşamazsın.
Ya hadi.
Haydi 3'ten geriye say.
3, 1, 1.
Birlik. Hayır, hayır, dur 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 dur. Dur, 3 demedik daha. Dur oğlum dur. Gel.
Tamam.
Başlatayım ben, siz 5'ten geriye sayalım en iyisi. 5.
4, 3, 2, 1, başla!
Siz de bağırın taraftarlarınızı.
1,
Koş. Siz bu tarafa, siz bu tarafa. Miraç. Geriye, geriye, çöpün gerisinde. Koş. Koş. Hadi bağırın, taraftarlarınızı bağırın. Çabuk çabuk.
Allah'ın sana öne geç.
Yes! Ben kazandım.
Aha. Eşit gibiydi. Kim kazandı?
Ben abla.
Meryem.
Ben.
Meryem.
Ya ben. Ya Meryem geride kaldı.
Kim kazandı ben göremedim.
Ya ben kazandım.
Efe kazandı. Efe kazandı.
Ben kazandım abla.
Ama siz ayaklarınızın hizasında gidiyorsunuz. Efe sen biraz ayaklarına şey verdin, göz verdin.
Ama Büşra abla hile oldu orada. Ben çiçeğin oraya ayağımı bastım.
Ne ayağa bak?
Efe yarısına bastı.
Tamam, son bir tur daha yapalım hadi.
Yarısı. Son bir tur. Bundan sonra.
Şeyin gerisine.
Abla bundan sonra bitiyoruz.
Evet, o zaman belli olacak. Şu şeyin çöpün gerisine gelin.
Şu an kaç kaç?
Çöpün gerisine sok. Bağırın siz, tamam mı? Koşmaya gidene bağırın.
Mert!
Hadi az Miraç geriye alsın ayağını.
Abla! Abla şu an kaç kaç? Biraz az geri al ayağını. Abla şu an kaç kaç?
Hizalayın ikiniz ayaklarınızı. Heh.
Tamam. Abla büyük.
Başlatıyorum. Bunu alan kazanır, tamam mı?
Neyi?
5.
Ne abla? 4, 3, 2, bunu.
4, 3, 2, 1, 0.
Başla. Ne abla?
Başla.
Emre! Mert! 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 Hadi Mert! Hadi Mert! Hadi! Hadi! Bitti, bitti, bitti.
Koş oğlum koş.
Bitti. Az bekle.
Allah Allah.
Gel Yusuf.
Bir tur daha yapıyoruz dedik ya sana.
Yusuf az gel geri. Geri gel olma. Emre basacağım.
Emre koşsana, koşsana.
Abla ya ne bitmesi? Öbür küsünde bitecek salak.
Tamam, birlikte başlayın Emre. Hadi 5'ten geriye sayalım, ikiniz başlayın.
5, 4, 3,
Az Yusuf geriye, Yusuf geriye.
1, 0. Ya ay Emre, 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 Emre. Arkamı çek arkamı.
Haydi bağırın bağırın taraftarlarınızı.
Efe, Efe.
Hadi.
Ben.
Biraz Meyra gibi.
Oo! Lan neyin kafasını yaşıyorsun?
Ya oğlum yürü git.
Ya git ya.
Büşra abla bitti mi? Ha.
Evet biraz. Bu turda Meyralar kazandı. Meyra takımı. <laughs>
Yes! Ne oldu lan?
Bir tur daha istiyor musunuz?
Tamam olur.
Hayır.
Olur. Olur.
Hayır. Olur.
Olsun mu?
Olur.
Tamam, bir tur daha olsun. Hadi ama demokrasili olalım, adaletli olalım. Olsun isteyenler. Bir tur daha olsun.
Büşra abla. Ama bu son.
1, 1, 0.
Bu son olsun.
Hayır, bunu kazanan alsın, tamam mı?
Tamam. Tamam. Nasıl yani?
Şimdi
Abla az nasıl? 5 dakika bekleme.
aynı az önce anlattığım gibi ilk Emre az dur.
Ya, tamam mı? Bas sen.
Aynı ilk baştaki gibi olacak, tamam. Bunlar koşacak, sizin elinize dokunacak, siz koşacaksınız. Onun eline en son bunlar girdiği an kim girerse o kazanır. Tamam. Haydi başlatıyorum.
Emre bak durma tamam mı?
5.
4, 3,
3,
Oğlum.
2, 1, başla.
2, 1, 0. Başla, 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 hadi.
Mert, Mert, Mert,
Mert! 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 Ama hile. Abla hile. Hile yarı yolda geldi.
Tamam, koş koş olsun koş. Çiçeğin oraya kadar gidin.
Yusuf annesini alıyorsa.
Dön Emre.
Emre! Emre son gücü.
Koş.
Ama hile yaptı, bana ne? Hadi! Hadi!
Aferin. Bu sefer Efe kazandı. 1-1 oldu. İki takım da kazandı.
Tamam. 1-1. Okey. Okey.
Nasıldı?
Hayır. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz.